Salam dostlar. Bu gün sizlerle söz dediyimiz kimi PES 2020 mobil videosu ilə qarşınızdayam. Bizim kanalımızda Muhammad Əli Əsgər vuruzdan sonra və mən Şahin siz məni Brawl Stars və PUBG videosundan tanıyırsınız. PES videosu çəkməyə söz vermişdim və bu gün PES videosu çəkirəm. PES videomuzda birinci olaraq məndə Rizanın ortaq olaraq istifadə etdiyi hesabımızda sizə kadromuzu göstərək. Kadromuzumuz 4782. Baş maksimum isə Pep Guard-dır. Kadromuzu durdurub istədiyiniz zaman baxa bilərsiniz. Çox gözəl, yaxşı, yaxşı bir kadromuz var. Bundan başqa bizim digər kadrolarımızı da sizə göstərəm. Bu ikinci level 2, yəni ikinci ən yaxşı kadromuzdur ki, bu kadroda çox oynatılmayan oyunculardan da istifadə edirik. Gördüyünüz kimi Kofu, Oliver, Kan, Ee, Ronaldinho reydeklərə e koymuşum ki, kalanda gücü artırsın. Del Piero kimi oyuncular, De Bruyne kimi oyuncular var. Kadromuzu da iş görür və yaxşı bir kadrodur. Aha, indi keçək e, ve panzer taktik olan kadromuza. Bu kadro yaratmamızın səbəbi odur ki, alman taktikası bir kadrodu və mən bu, mən bu taktikasını çox bəyənirəm. Bunun için bu, bu taktikadan istifade edirik. Bizmən bu gün sizlərlə ə, bir oy oyun oynayacağıq və sizin ə, yaxşı ə, yaxşı bir oyun olacaqdı. Oyuna keçməmişdən qabaq sizə xatırladıram ki, ə, xatırladıram ki, kanala abunə olub ə, like atmama unutmayın və ə, bizə nə fikirlər verə bilərsiniz? Bizə şərhlərinizi bildirməyi də unutmayın. Keçək oyuna və sizin qorummalarınıza e, da mən e, və digər dostlarım e, qalb atacağıq. Norwich Young komandası rəqibimizdir. E, birincisi, komandamız yaxşı vəziyyətdədir və biz oynayacağıq. Və latban uşaqlar oyun başlayır. Mən e, həqiqətən pes sevər biriyam və bütün pes sevarları da bura gözləyirəm. Yaxın vaxtda bildiyimiz kimi David Beckham qalıb ikonik moment səriyasına və yaxın vaxtda sizlər də qoşulacaqsınız. bunu bu yaşa bir top atsın hiç alacak ne başlıyor Ronaldo Modric'e verdi Ronaldo yine Nima Sinsin Marco da da böyle gol bir anı olacak ve Chilwell Hacak Neymar. Messi Messi muhteşem ara pası Çata biləcək ortayladı, Çatdı Orta eladı Ronaldo Və Ronaldo inə şey tam gözal getmədi Və Kul Topu Başlattı Arans Neymar ile Ronaldinho ile baskı edilir. Topanmak top. Chilwell oraya çıktı. Ronaldinho Neymar, Watts Neymar, Durma Neymar, Keşti, bir nefer. Pukki'da attı. Pukki'da bildiğimiz için Premier League çok büyük bir yeri var idi. Çok büyük bulmuştu. Premier da gollarını da yani, davam Biz bugün ona gol imkanı vermeyeceğiz. Messi bu adamla en Messi muhteşem bir gol vurduk Messi ile Golun bir gol vurdu Oyun başladı Kutlu'nun vuruşu ile Kutlu'nun vuruşu ile Kutlu'nun vuruşu ile Kutlu'nun vuruşu ile Kutlu'nun vuruşu vuruşu ile Kutlu'nun vuruşu ile Kutlu'nun vuruşu kafa Madrid. Söz hatırladım ki kanalımıza abone, like atmağı, şərh yazmağı unutmayın. Xahişən videonu axırətçə izləyin. Mən paça pasla pasla oynadığımı görürsüz. Mən oyunu suya, paslar <laughs> düzgün çəkməyə çalışıram. Oldu indi. Bu gün sonuncu dəfə kanala saldı. Connor Wolfson Moss for the Aziz Mr. Leonard or Cosmo Cole FT Modric Arnold, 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 Arnold,

E, ona da bu hücumcu ağır oynamak ki siz de onun her beldesine zayıflayabilirsiniz. Ben göç alır. 10-0 9-0 10-0 Şuan nefret. bizden biraz daha çok oynuyorduk. Ama hiç şüpheli yoktu. Al bir kurtarışları var. 4 köprüsüne 6 köprüsünü gizledi. İlk da yakışamadı. Farkında daha çok yol bulabilirdik ama olmadı ama geriye de yapışamadı 3. yarıya yaratacak 3. yarı başlıyor dört boy, hanley, dört boy, kuda, genç beyi, rakip yaktı kutu başlıyor, bir daha var üniversitesimiz, sala baya, sala, kurma tas sala, arabası mesleği Messi olmadı. Muriz. yaşa Kostu Sağ olun. Sağ Çok az görmüştü. Hatta ben de olsam bu ama. muhteşem pas verdi. Bir an da olmadı. Olsun. Çok gücüm çok. Bir oyun gelir. Videomuz en iyi oyuncu olmuyorum. Süper çünkü 3 var. Haydi ona haydi ona məsdə. Özün üç görüşük, amma en yaxın 3-4 görüşümüz, gələcək. Bu səfər düşdü nimə? Bu sonra hayır qapdı. Başladı Ki orada gəldisə təhlükə ola bilər onun Ronaldo Ronaldoyan dedi bir çarpıştı only left Salah'ya Arnold topa sahipdir. Tutuyor bomda. Evet Messi. Bağlı Salah tutabilecek mi? Sattı. Muhteşem çalıt Salah. Solo, durma Salah, çap Onu yani, yerden oynadı. Safa Ama oldu. Messi ortaya Messi Ronaldo. Oo, ne bir. Bu yarım gol için bir şey oldu ama top gol düzgün baktık getirdi. Olsun yine de eser Godfrey, Davis. Top play. Şirvel. Bas edip bunu diye. Bunu diye kadar pas edip. Bu top çok Ama bu paske o kadar değişik Neymar. Mahmoud. Ona da top kese Neymar. Neymar top alacak. Neymar. Kaç Neymar. Durma Neymar. Ora pas ötüşen görüşü alalım. Salah Oh, birak, birak, birak. Bizim için çok, çok şanssız bir an oldu. O direğe çarpmak. Ha gördüğünüz gibi video çok uh, ağlandı, çok dolarlar var. Gerdi çok şanslarımıza kötü. İnşallah bu dolarlar şanslarımıza geri döner. Ben şey. de. Okay. Şirval. güzel. Evet. Ee, Salah, Salah Levis. Ve kanalımızın videosuna bakmayı unutmayın. Pique, Salah. Ronaldo gedir. Baş duran, baş Ronaldo. Aşıkmanı gedir. Ah, oh, yine şey oldu. Bəli, topu başladı Van Dijk indirdi Ronaldinho. Dəyişiklik zamanı amma oyunçular yorulur. Və <türk> <türk> Hernandez pike topu aldı, sürdü aldı Pique topu aldı. Neymar 90 plus 1 verildi. Neymar da bugün çox kəsərli Amma Neymar da artıq yoruldu. Oyun çox durmalıdır üçün dəyişikliklər edə bilərik. Amma oyun bitirib axı biz ilk sürdüyümüzdə qələbəyə yaxın gedirik. Vallahi də belə gələn. Çox təəssüf ki, əskik kimi sad 3 sürətini bulub çox daha güclü adamda o səviyyədən təcrübəyə bir təsir olmadı toxunsaq bir oyundur like caz, bu. Bir də like açsanız abunə olub bax sağlanız və mənimlə üniforma və yoxumaqdır. Bu PUBG Mobile, Brawl Stars və yeni PES top atım videoları da gələcəkdir. Kanalımıza abunə olmağı unutmayın.